Merhaba arkadaşlar, yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bir LRF makinesi daha inceleyeceğiz. Nedir? Shimano Catana binlik bir makine. Nedir, ne değildir, nasıldır? Hadi bakalım hep birlikte inceleyelim. Öncelikle Shimano Catana binlik makine Malezya üretimli bir makine arkadaşlar. 2+1 bilyeye sahip bir makine. Teknik özelliklerine gelin hep birlikte şuradan kutu üzerinden inceleyelim. Tabii ki öncelikle gözlüğümüzü takalım ve görelim. 1'e 5 orana sahip arkadaşlar. 3 kilogramlık drag, 215 gramlık bir ağırlık, 2+1 bilye ve bir turda 61 santim toplayan yapıya sahip olan binlik katanamız Malezya üretimli olduğunu söylemiştik ve 215 gramlık bir ağırlık. Peki ne kadar misina sarabiliyoruz? 0.18'den 170, 0.20'den 140, 0.25'ten de 90 metrelik bir misina sarabiliyoruz katanamıza. İçerisinden yedek kafa çıkmıyor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Yine maalesef Shimano'nun burada bir maalesef neyi var? Burada Türkçe herhangi bir şekilde kılavuzunda bir şey yazmıyor. Bu konuda çok üzücü bir durum. Şöyle çarşaf çarşaf her yerinde yazılar olmasına rağmen burada Türkçe bir tane karakter bulamadım. Ben Türkçe bir kelime bulamadım. İki tane şu şekilde kullanma kılavuzu var. İçerisinde şöyle çıkıyor ama Türkçe bir şey yok. Türkçe'de yazılı bir kılavuz konulursa içerisine Türkiye girişlerde bize çok büyük faydası olacağını düşünüyorum. Şöyle size bir şey daha söyleyeyim, göstereyim. Güzel olan şeyler gerçekten profesyonellik böyle bir şey arkadaşlar. Katana binlik burada şemasını detaylı şekilde göstermiş. Parça kodları, diyelim ki bir arızadır benzeri bir şey oldu. Burada parça kodları söz konusu. Burada da şemada nasıl demonte edildikten sonra tekrar monte edileceği detaylı olarak bizlere gösterilmiş arkadaşlar. Bence gayet güzel ve başarılı. Kutu içerisinden neler çıkıyor neler çıkmıyor. Öncelikle çıkmayan şey yedek kafa mevcut değil arkadaşlar. Yedek kafası yok. Daha önce biliyorsunuz Bunun biz FX 1000'i incelemiştik. Onda da yedek kafa yoktu. Hakeza aynı şekilde bunda da yedek kafa yok. Bir poşet içerisinde koruma altına alınmış kutuyla birlikte katanamız metal bir kola sahip. Gerçekten çok güçlü ve sağlam görünüyor arkadaşlar. Yani 1 gram boşluk yok. Ciddi anlamda sağlam. Şöyle büyüklüğüne gelince de şuradan avucumun içinden net olarak anlayabilirsiniz. Elim yurdum insanı büyüklüğünde, ne küçüktür ne büyüktür. Ortalama bir el. Buradan kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet hafif. Dönüşler pürüzsüz. Çok güzel yine. Keyifli böyle balığı çekerken hayal edince de keyifle balığı çektiğinizi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Metal kolu söyledik, topuz, plastik bir topuza sahip, sert plastik. Hemen şurada geri dönüş için kilitlemek adına bir tırnak söz konusu. Burada bir tırnağımız var. Tırnak burada görüyorsunuz. Geri dönüşte de hiçbir şekilde geriye kaçırma bir milim dahi olsun olmuyor. Shimano'nun yine patentli bu kafa yapısı, şurada bir ovallik, şöyle bir açı söz konusudur. Buradan ipin ya da misinanın çok rahat şekilde salınımını, bırakılmasını sağlayan bir kafa yapısıdır bu. Shimano'ya özgü, güzeldir ve artı bir metre sağlar sizlere. Özellikle LRF'lerde hafif malzeme, hafif yemler kullanıldığı için bir metre dahi olsun büyük bir önem arz ediyor. O açıdan da bu kafa yapısı artı puan bence Shimano'da. Şöyle tekrar bakıyoruz. Evet, gerçekten güzel. Alana şimdiden hayırlı olsun. Almak için düşünenler varsa tavsiye edeceğimiz ürünlerden birisi, kesinlikle önerilecek bir makinedir bu fiyata göre. Katana şu an internette 500-550 liralar civarında bildiğim kadarıyla. Plastik kapak, metal kafa. Bence gayet başarılı. Biz niye böyle bir şeye kalkıştık onu da hemen söyleyeyim. Arkadaşlar internetten bazen alışveriş yapılacak oluyor. Birçok kişi ya acaba büyüklüğü ne kadardır diye böyle kafasında bir soru işareti uyanıyor. Yani elime alıp dokunabilsem diye aklından geçirdiği için biz de böyle bir faydamız olsun diyerek Bir kutu içeriği açılımı yapalım dedik. Farklı makineleri bundan sonra incelediğimizi siz de göreceksiniz. Şimdi takalım. Bence gayet başarılı arkadaşlar. Tavsiye edilir. Şöyle toparlayalım. Evet. Abone olmayı unutmayın. Destek olun. Videolarımı izleyerek like atıp bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Balıkla kalın, balıkta kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.